Şu tek şehirde.
Konya'nın Meram ilçesinde klasik otomobil tutkunlarının heyecanla beklediği sergi, Meram Belediyesi ve Konya Klasik Otomobilciler Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği etkinlikle açıldı. 80 binde Devri Alem Parkı'ndaki otoparkta açılışı yapılan sergide otomobil, traktör ve motosikletlerden oluşan yaklaşık 100 araç sergilendi.
Gönüllü olarak oluşan bir
Açılış törenine Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, AK Parti Meram İlçe Başkanı Mustafa Dolular, AK Parti Meram Kadın Kolları Başkanı Serpil Yurdaışık, Konya Klasik Otomobilciler Derneği Başkanı Muammer Deveci ile dernek yöneticileri ve çok sayıda otomobil tutkunu katıldı. 3 gün devam edecek olan sergide katılımcılar renkli ve nostaljik araçlarla keyifli bir gün geçirdi. Konya Klasik Otomobilciler Derneği Başkanı Muammer Deveci, bu sergide herkese nostaljik bir göz ziyafeti sunmaya çalışacaklarını ifade etti.
Kültür başkentindeyiz şu anda ve önemli bir tarım merkezindeyiz. Önemli bir endüstriyel bölgedeyiz. Konya'nın otomotiv altyapısı, bilgi, kültür, görgü altyapısı uzun yıllardır devam eder. Bu sebeple hem çocuklarımıza hem sizlere burada bu sergide hepinize bir göz şöleni sunmak istedik. Buna sebep olan özellikle Meram Belediye Başkanımız ve Meram Belediyesi yöneticilerimize hassaten ve bilhassa teşekkür ediyoruz.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş burada bulunan birçok aracın zamanına göre hala değerli olduğunu vurguladı.
Bunların çoğu 60-50'li yılların, yani 60 yaşında 70 yaşında araçlar hala daha günümüzde o araçlarda bulunan özelliklerin bir kısmı yok. Ne zaman gelir onu da bilmiyorum ama zamanında öyle değerli, öyle özenerek işler yapılmış ki renklerine zaten bayılmamak mümkün değil.
Son olarak AK Parti Konya İl Başkanı Fatih Özgökçen ise şunları söyledi.
Geçmişin izini, zamanın ruhunu bize yansıtan böylesi güzel bir sergide bulunmaktan dolayı son derece memnun olduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu gördüğümüz biraz, biraz sonra dolaşacağımız, ziyaret edeceğimiz araçlar bir metal parçası değil. O dönemin mühendislik anlayışını, o dönemin sanat anlayışını yansıtan nadide eserler.